Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı ipek gibi kıvamıyla mayasız nefis lavaş tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle hamurunu hazırlıyorum. Hamur için gerekli malzemelerim: 6 su bardağı un, bardak ölçüm 200 mililitre, 2 tatlı kaşığından biraz fazla tuz. Şöyle bir elimle karıştırıyorum ve ortasına sütü ilave ediyorum. Suyla değil sütle hamuru hazırlayacağız. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. 1,5 su bardağı artı 1 fincan un ekledim arkadaşlar. Lütfen sizler de dikkat edin. Hamuru elimle yoğurmayı devam ediyorum. Lavaş ve bazlama yapımındaki, börek yapımındaki en önemli püf noktası hamurun kaliteli bir şekilde yoğrulması arkadaşlar. Hamuru ne kadar iyi hazırlarsanız yapacağınız tariflerde o kadar başarılı olur. İçerisine çeyrek bağ maydanoz ekledim. Yarımın yarısı arkadaşlar. Yarım bağın yarısı olacak. Ve hamuru tekrar şöyle toparlıyorum. Tezgaha alarak özlü bir hamur oluncaya kadar ve maydanozu hamuru yedirinceye kadar hamuru yoğuruyorum. Maydanozu gayet ince bir şekilde doğramanızı tavsiye ederim. Bir de kesinlikle sap kısımlarını eklemeyin. Aksi takdirde hamuru açarken yırtılır. Şöyle yumruklayarak hamuru iyice toparlıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Hamurumu bu şekilde hazırladım. Hiç bekletmiyorum arkadaşlar. Çünkü içerisinde maya yok, kabartma tozu yok. Hemen bezelere böleceğim. Bezedeyken bekleteceğim. Hamurun daha kendini salıp daha güzel açılması için bezedeyken bekleteceğim. Şöyle silindir şeklinde yuvarlıyorum. Ve dilediğiniz küçüklükte, büyüklükte kendi tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben yarısını küçük, yarısını da büyük olacak şekilde bezelerimi böldüm. Tavada ona göre bir tane ikişer şekilde pişireceğim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim. Bir tepsiye un serpiyorum ve içerisini bezelerimi alarak Bu şekilde dinlendireceğim. Dinlendirme işlemi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bir poşetin içerisine alıyorum ve iyice bağlayarak yaklaşık bir 20 dakika ben dinlendirdim. Sizler de 15-20 dakika ne kadar süreniz varsa ona göre dinlendirebilirsiniz. Öncesinde biraz bol un aldım. Küçük oklavayla açmaya başlıyorum. Daha sonra biraz açtıktan sonra merdane ile şöyle gördüğünüz gibi yuvarlak değil oval olacak şekilde ben açıyorum. Dilerseniz siz daha büyük açarak yuvarlak normal lavaş da yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şöyle ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel açıldı. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yapar denerseniz tariflerimi yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sade lavaş tariflerim de var. Bir önceki videolarımı altı inerek bakabilirsiniz. Evet, bu şekilde ben hazırladım. Ve geçiyorum pişirme işlemine. Pişirme işlemi de çok önemli arkadaşlar. Tavanızın iyice kızması gerekiyor, ısınması gerekiyor. Ve ocağın büyük gözünde yüksek ateşte pişirelim. Lavaş en önemli püf noktası yüksek ateşte pişmesi. Eğer orta ve kısık ateşte pişirirseniz lavaşlarınız kuruyacaktır. Ve bir diğer püf noktası, kızarmadan hemen çevirin bu şekilde. Çevirdikçe daha güzel kabaracaktır. Bir de şunu belirteyim. İçerisinde maydanoz olmasına rağmen gerçekten çok güzel de kabardı. Ama içerisinde maydanoz değil de sade yapmak istediğinizde daha güzel kabaracağını da göreceksiniz. Bir altları inerek sade lavaş tarifimden bunu görebilirsiniz.
Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. İster tereyağlı, peynirli, isterseniz et yemeklerinizin yanında, tantuni yapımında, döner yapımında her türlü bu tarifi deneyebilirsiniz. Büyük açmış olduğum bezelerimi de tek tek pişiriyorum. Tek tek de bir tık daha güzel kabarıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ben biraz küçük olması için ikili olarak da pişirdim tavada. Biraz daha küçük açarak çevirerek pişirdiğinizde bakın daha güzel kabarıyor. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Tavanızın bir tarafında kesinlikle bekletmeyin. Çünkü ateş her tarafına yayılmayabiliyor. Bir tarafta daha yüksek olabiliyor. Onun için lütfen bu şekilde döndürerek pişirelim. Saçta da bu şekilde yapıyor eski annelerimiz, bilirsiniz. Sizler de lütfen bu önemli püf noktalarını dikkat edin. Oh oh oh, yumuşacık, ipek gibi. İçerisinde maya yok, kabartma tozu yok. Ona rağmen gayet güzel oldu. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Yapmış olduğunuz lavaşlarınızı mutlaka sofra bezin arasına koyarak iyice örtün. Çünkü lavaşlarınız taş gibi kuruyacaktır. Bunları lütfen dikkat edelim. Yumuşaklığını sizlere bu şekilde göstermek istedim. Şöyle biraz eziyet ediyorum ama daha rahat anlamanız için. Şöyle dürüm yaparak da yiyebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Evet, bölerek de sizlere ne kadar incecik ve ne kadar yumuşacık olduğunu göstermek istiyorum. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.